Değerli izleyenler, Aksungur ve Akıncı da vizyona çıkıyor. Anka S ve Bayraktarlarla dünyayı yerinden hoplatan Türkiye'nin Aksungur ve Akıncılarla neler başaracağını şimdi bir görelim. Evet, Türkiye leveller üstü level atlıyor. Mükemmel teknolojiyle düşmanları şaşırtıyor. Evet, gökyüzünün efendisi olacak bu silahlar artık dünyada her ülkeye bile satılmayacak. Evet, Akıncımızda MAM-T, Wescam M X on beşte olacak. Geçen gün size atış taliminde gösterildi. MAM-T ile yapılan atışlarda önemli başarılar kazandı. Evet, Bayraktar MAM-T ile istenilen hedefi mükemmel bir şekilde isabet oranıyla vurdu ve daha uzun menzilden vurdu. Mükemmel bir gelişmeydi bu. Evet, Aksungur. Aksungur da evet değerli kardeşlerim bize gurur veren önemli bir atılım gerçekleştirdi. Evet, Aksungur'da K G K seksen iki M X on beşte evet öyle bir güçlü mühimmat kullandı ki F on altılarda atılan mühimmat ve uzun menzilden vurdu hedefini Aksungur. Güzel bir enstantane. Anka S'lerimiz de var Mamle, Wescam M X on beşte. Birazdan getireceğim görüntülerini bu mühimmatların. Bayraktar T B iki'de MAM C V L. Oh Karabağ, ey Suriye, ey Libya. Buralarda neler olduydu değil mi? Şimdi Akıncı MAM-T'yi bir görelim isterseniz. Evet, Akıncı o kadar güzel atış yapmıştı ki hepimizi gururlandırmıştı. MAM-T istenilen hedefi de büyük bir başarıyla vurmuştu. Bu kareler gerçekten bize önemli bir güç, önemli bir hava katmıştı. Evet, çok memnun olmuştuk açıkçası. Bu mühimmat F on altıların yükünü azaltacak. F on altılarımız daha az yıpranacak ve ömürleri daha uzun kullanıma açık olacak. Ve pilot kullanmadığı için daha riskli bölgelerde bu mühimmatlarımızı kullanmış olacağız. Çok etkili, tahrip gücü çok yüksek bir mühimmat. Akıncımız az kaldı, sahaya çıkacak. Bu mühimmatları F on altı yerine Akıncımız kullanacak. Evet, Aksungur'umuz, gururumuz, o da geri sayımda, yani atış testlerinde, mühimmatlarla uyum testlerinde. K G K otuz iki mühimmatı tahrip gücü yüksek ve çok etkili bir evet silah ve F on altılarda da kullanılıyor. Bu mühimmatı ne mutlu ne mutlu Aksungur'da kullanıyoruz. Bizim için gurur vesilesi, bizim için gurur vesilesi. Milli mühimmatlarla yaptığımız operasyonlardan ne kadar başarı kazandığımız görüntüde değil mi?
Bayraktar SİHA'yla radarları ne kadar yanılttığımız ve nasıl düşman hedeflerine süzüldüğümüz belli değil mi? Şimdi düşünün, on tane SİHA'nın ve yedi tane SİHA'nın ayrı ayrı atarak etkisiz hale getirdiği yerleri Akıncı ve Aksungur bir iki mühimmatla, evet o halde bu başarıyı sağlayacak. Düşman unsurlarının hava savunma sistemlerine evet güle güle diyecek kadar maharetli ve elektronik donanımlı radar özelliklerine sahip ve üstün vurucu gücüyle havada uzun süre kalma ve kendisini saklama kabiliyetleriyle gökyüzünün efendisi olacak Türkiye'nin bu güzel şaheserleri. Süpermen vardı dizilerde. Şimdi bizim bir sürü süpermenimiz var. Ne mutlu değil mi? TUSAŞ'ımızın gururu, Anka, evet Ankalarımız ne kadar gurur duysak azdır kendileriyle. Özellikle konvansiyonel savaşta, Libya'da ve Suriye'de çok iş başardı Anka S'ler. Tabii ki çok başarılı atışlarla düşman unsurlarına büyük zayiatlar verdiler. Evet, Anka S'lerimiz de önemli bir artı. Bayraktar'a göre biraz daha tabii ki güçlü mühimmatlar taşıyabiliyorlar. MAM-L mühimmatlarıyla gurur duyacağımız atışlar yapıyorlar. Ekranda gördüğünüz mühimmat bölümündeki bu silahlar, bu mühimmatların adı MAM-L değerli izleyenler. Evet, gurur kalesi Anka S'ler. Anka S'lerle ilgili biliyorsunuz Tunus'a satış gerçekleştirdik. Çok da memnunlar. Sınırlarını daha iyi koruyabilecekler. Orada bir karakol da kurduk. Yani SİHA'larımız dünya pazarında, ben özellikle Bayraktar için sahada kullanımı, askeri alandaki başarısı ve düşmana verdiği tahribat yönünden dünyanın bir numarası dediğimde hiçbir askeri otorite benim bu başarılı söylemimi anlayamamıştı. Şimdi Selçuk Bayraktar açıkladı ve hepsi alkışlıyor, alkışlıyorlar. Evet, Selçuk Bayraktar'ın yaptığı bu büyük hamleyi, TUSAŞ'ın yaptığı bu hamleleri anlatmayıp da nasıl ne yapacağız? Büyük başarılar imza atıyoruz. Evet değerli izleyenler, Bayraktar SİHA'larımız gurur karnesi, gurur karnesi, neler neler neler. Libya'da, Karabağ'da, Suriye'de gurur kattılar bize. Hiçbir Rus hava savunma sisteminin göremediği, onları kör eden güçlü bir sistem. Gerçekten gurur karnesi, gurur duyduğumuz silahlarımız, sahada söz sahibi olacağımız ve önemli atak artılar ve pozitif katkılar sağlayacağımız bu silahlarımızla önemli avantajlar elde ediyoruz. Hali hazırda Azerbaycan'a ve Ukrayna'ya satışlarımız devam ediyor. Çeşitli ülkelerden siparişler ardı ardına geliyor. Tabii ki biz de siparişleri sıkı tutuyoruz. Ama Bayraktar şu anda dünyada en iyisi. Evet, en iyisi. Akıncı abisi gelince neler olacak bilmiyoruz ama Bayraktar, evet, nazar değmesin. Nazar boncuğuyla süslesinler. Gurur karnesi. Bayraktar'da evet ekranda demin göstermiştim listelerken MAMC, evet Ve M A M L kullanmakta. Evet, hedeflere ne kadar hassasiyetle atış yaptığını yüzlerce görüntülerden gördünüz. Türkiye'nin büyük kuvvet çarpanı, dış dünyada stratejik anlamda önemli bir kuvvet çarpanı bu SİHA'larımız yakında T C G Anadolu gemisinden dikey kalkışla düşmana sınır ötesi operasyonlarda bize büyük bir kuvvet çarpanı olacak. Geminin savunma sistemlerini yeni geliştirdiğimiz Hisar sistemleriyle de donatacağız ve yakın hava savunma sistemlerimizde de gemimizi koruma altına alacağız. İşte önemli radar ve elektronik karıştırıcı Koral sistemlerimizde tabii ki minimize bu hava ve deniz sistemlerimize mobilize edilebilmekte. Evet değerli izleyenler, gökyüzünün efendisi olacak, gökyüzünde söz sahibi olacak Türkiye, Orta Doğu'da, Kafkasya'da, Avrupa'da, Amerika'da ve adını sayamayacağınız birçok yerde önemli işler yapmaya devam ediyor. Evet, artık biz dünyada ileri olduğumuz, örnek olduğumuz bir yerdeyiz. Bunun kıymetini bileceğiz. Kıymetimizi bildirmeye de devam edeceğiz. Karabağ'da bizim silahlarımız, Libya'da bizim silahlarımız her türlü Amerikan ve Rus silahlarını etkisiz hale getirdi. Şimdi Akıncı ve Aksungur'u heyecanla bekliyoruz. Onları durduracak bir gücün olmadığını biliyoruz ve onlara yeni bir ad da koyuyorum. Bizim süpermenlerimiz. Evet, harika işler çıkarıyorlar, görünmüyorlar ve istenildiği zaman istenildiği yerde bunu veriyorlar. Evet, gurur duyuyoruz bu silahlarımızla. Evet, güçlü Türkiye, gelecek bizim imzamızda. Kanalıma abone olmayı, videoma beğeni atıp yorumlar atmayı unutmayın. Saygılarımla görüşmek üzere. Beni takip etmeyi unutmayın.